Dikkat! Bu video demir rankından çıkamayan, ne yapması gerektiğini bilmeyen arkadaşlarımız için ders niteliğinde öğretici olması amacıyla çekilmiştir. Hepinize iyi seyirler. Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber demir elodan kurtulmak için neler yapmanız gerektiğini öğreterek oynayacağım ve size açıklamaya çalışacağım. Öncelikle sen hangi ranktasın, yani beni soracak olursanız beş seneden beri Valorant çıktığı zamandan beri oynuyorum arkadaşlar ve maksimum Immortal üç üç yüz doksan R R gördüm. Yani Radiant olmama ramak kalmışken sezon sıfırlandı ve ben de Immortal'dan Radiant'a maalesef geçemedim. Ama beş seneden beri Immortal'ım ve size bir Immortal olarak elimden geldiği kadar demirden kurtulmak için neler yapmanız gerekiyor adım adım göstereceğim. Videodan umarım sıkılmazsınız. Sıkılmamanız için elimden geldiği kadar hızlı ve akıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Siz de keyif alın ve bir şeyler öğrenebilin. Tabii ki bu demirden çıkmak taktikleri aynı zamanda gold, plat içindeki vesaire vesaire geçer olabilir. Her rank için yaparım. Yani yücelikten nasıl çıkılır, plattan nasıl çıkılır, elmastan nasıl çıkılır tarzında yapabilirim. Yorumlar kısmında bunu yazabilirsiniz değerli dostlarım. Açıklamaların en üstünden hesaplara giderekten ucuza ve güvenli şekilde V P alabilirsiniz ve hesaplara göz atabilirsiniz. Asil, Yağmacı, Champions, R G X ne isterseniz hepsi hesapselde ve aynı zamanda benim kutumu da açabilirsiniz. Berk Yüncü Valorant kutusu var arkadaşlar, haberiniz olsun.
Karşılaşma bulundu.
Buraya koymuşumdur zaten. Şimdi karşılaşma bulunduğum map'imiz Sunset. Dediğim gibi öğretici bir şekilde sizi sıkmadan elimden geldiği kadar anlatacağım arkadaşlar. Ajan olarak ben diyelim ki Jett oynamak istiyorum kardeşim. Çok fazla küfür geleceği için gelsin. Ben kendime güveniyorum ve alıyorum. Siz de kendinize güvendiğiniz bir ajanı instalok atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi attık. Reyna kaldı öyle gördüğünüz gibi. Sevdiğiniz bir ajanı hızlı bir şekilde alın, yoksa bu şekilde küfürler gelebilir.
Kanka ben almayacaktım zaten. Senin aldığını da görmedim. Göstermek için tuttum.
Smoke alabilirsen güzel olur. Alabilir misin? Gördüğünüz gibi çocuktan yardım istedim. Smoke alabilir misin dedi. Takım arkadaşımızı kavgayı durdurarak başladım arkadaşlar. Genellikle demir rankında ve bronz rankında çok fazla kavga oluyor. Yani bak adam direkt o kavga etti ve ben dedim ki boş ver, smoke alabilir misin? Çocuk aldı. Kavga etmeyin. Bir kere sinirlerinizi alın arkadaşlar bu Valorant'a girmeden önce. Yoksa rank atlamanız mümkün değil abi. Maça girdikten sonra yapmanız gerekenleri size hemen adım adım göstereceğim. Eğer Jett oynuyorsanız arkadaşlar ilk turdan Şerif alacaksınız. Ama Reyna, Sage vesaire oynuyorsanız o zaman klasikte kalabilirsiniz veyahut da Ghost ya da Frenzy alabilirsiniz. Smoker oynuyorsanız, eğer ki Brimstone, Clove, Omen vesaire oynuyorsanız Short alıp pusabilirsiniz. Bunlar tamamen tercih ama Jett oynuyorsanız Şerif almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü ilk turdan eşimiz var. Kaçma potansiyeli olan bir ajanız.
Şu tarafı.
İlk turda adam göremedik arkadaşlar. O yüzden yapacak hiçbir şeyimiz yok. Taktik olarak veremiyorum herhangi bir taktik. Kazandık abi. İkinci tura geçtiniz. Paranız üç bin üç yüz ise Vandal yarım kalkan alabiliyorsunuz, alabilirsiniz. Genellikle aim'inize güvenmiyorsanız takımınızla oynamanızı tavsiye ederim. Ben şu an takımımla oynamıyorum çünkü aim'ime güveniyorum ve A'ya geldim. Şimdi adamlar buradan bana pushlayabilirler. Her yeri kontrol etmeniz gerekiyor. Bak gelen bir yetenek var, onu hemen kırıyorum ve mid'e dönüyorum arkadaşlar çünkü orada beni biliyorlar şu anda, oynamamızın lüzumu yok. Mid'de smoke'çı adam olabilir ya da önümüzde bize bakan birisi olabilir. Biraz kontrollü şekilde yaklaşıyoruz. Şu an kimse yok ama mid'de birisi olabilir.
Spike B'de düştü.
Bakıyoruz şimdi.
Onu vurduktan sonra önümde kesin bir adam olabilir. Sağ sol kontrol. Evet var. Duyduk, ses duyduk. Onu da vuruyoruz arkadaşlar. Şuradan gelen biri olabilir. Ya da ya da side içinde birileri.
Bir düşman kaldı.
Bu çocuk A F K idi en son arkadaşlar. Bir daha şöyle bakalım.
O yine A F K.
Senin.
Base'i satıyor diyorlar. Bakalım ama şu şekilde. Çocuk bayağı ciddi ciddi satıyor maçı.
Sen mi beni geçecektin?
Bu tarz trollere denk gelebilirler.
Aynen öyle.
Ve bu sayede bizim işimize <laughs> gelmiş olur.
Sandayım.
Olay şu. Aim'inizin çok iyi olması lazım. Demirden çıkabilmek istiyorsanız aim'iniz mükemmel olmak zorunda arkadaşlar. Yani eğer mükemmel bir aim'e sahip değilseniz deathmatch atın. Aim lab gibi bazı şeyleri kullanabilirsiniz.
Ya da şey.
Crosshair çok çok önemli. Crosshair'i kesinlikle yapın arkadaşlar. Güzel bir crosshair yapın. Benim şu anda kullandığım crosshair bir beş iki iki kullanabilirsiniz. Paramız var. Hemen kalkanımızı alıyoruz ve mid'e çıkıp bakacağız. Mid'de genelde adam olur. Hemen kontrol şeyi bakalım. Neon pushluyor arkadaşlar şu anda. O yüzden şu şekilde geliyoruz arkadaşlar, tamam mı? Buraya dikkat edeceğiz. Push bekleyin abi. Acele etmenizin lüzumu yok. Hiç kimse acele bir şekilde oyun oynamasın mümkünse. Yavaş yavaş oynuyoruz. Bakalım hemen şu şekilde.
Spike bendeymiş mi?
Takımla iletişim halinde her zaman olun ve her yeri kontrol etmeniz gerekiyor. Her yeri. Bir yeri kontrol ederken diğer yerde gözünüz olacak arkadaşlar. Sağ sol bakıyorum. Şu kutunun arkasına saklanmış olabilirler. İmkan var. İhtimal her zaman var yani. Şuraya bakalım. Buralar boş. Şimdi üç kişiyiz ya bakın burada arkadaşlar. Bir de bakacağım. Ölme kardeşim. Ben şimdi onu vuracağım arkadaşlar bakın. Kendime güveniyorum.
Düşman yerde.
O yüzden vuruyorum.
Görüşürüz.
Kendinize güvenin ve vurun. Arka gelen kesinlikle olacak. Evet gördüğünüz gibi.
Silah var.
Şimdi dash'imi açıyorum. Jett oynuyorsanız eğer. Kaçabilecek bir yere geçiyorum. Çünkü dash atacağım arkadaşlar. Şu şekilde bakıyorum.
Ah, ultim. Bakın şimdi.
Ultimi basıyorum hemen çünkü gelecek adamlar buraya. Şuradan gelebilecekler. yüzde doksan ihtimalle.
Bir düşman kaldı. Dört.
Hemen ace'imizi atalım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi ace'imizi attık. Eyvallah sağ olasın.
Babam babam.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Şimdi midden push geliyor arkadaşlar. Midden pushluyor ama buradan da pushlayan birisi olabilir. Hemen bakalım arkadaşlar. Onu vuralım abi. Q atıyorum. Mid'de sağda solda adam olabilir. Her yere dikkat edeceksiniz. Özellikle şuradan çıkabilir ya da burada yakınımda olabilir. Buradan yürüyorum arkadaşlar. Sakin sakin. Sağ sol kontrol. Her zaman kontrol.
Ah, kızdım ama.
Bak geldim. Adamlar oradan pushluyorlar. Bıçağı elime aldım. Çünkü adamların yer, yerlerini biliyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Infomuz var.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi. bir versus dört. Bu senaryoda ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Sakin olacaksınız. Aim'ler her zaman kafada olmaya çalışacak. Çünkü adamı vurursak turu alma ihtimaliniz daha yüksek. Önümde. Bakalım arkadaşlar şimdi. Evet bu iki tanesini vurduktan sonra buradan çıkacak bana yüksek ihtimal. Çünkü sabrı yok. Hiç sabrı yok arkadaşlar. Oturdum bekliyorum.
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı ki. Son otuz saniye.
Ya burada ya da solda. Bence buradadır.
Ah bela.
Evet buradaymış arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
İki bela arda arda attım. Çünkü hatayı şimdi orada size söylüyorum. Oradaki hata şu arkadaşlar. Adamların hepsi Spike burada olduğu halde hızlı bir şekilde koşup beni öldüreceklerini düşünüyorlardı. Karşınızdaki insanı hafife almayın değerli dostlarım. Hafife alırsanız pişman olursunuz. on dört tane killimiz var ve Odin almaya başladılar.
Spike ben.
Rakibe yavaş yavaş yaklaşıyorum. Bakın bu sayıda yavaş yavaş girmeniz lazım. Herhangi birisi şu anda şurada olabilir.
Şahin uçtu.
Başta çıkacağız. Tamam çok iyi. Şu anda burada yok. Backside'de olabilir. Sağımda olabilir. Bekliyoruz abi.
Smoke atıldı, asla girmiyorsun. Asla girmiyorsun. Biraz dönelim, mid'i vurmaya çalışalım. Bakalım mid'de kim var kim yok bir görelim.
Düşman silin.
Operatör almışlar. Bir de bu arada Odin var. Bizi vurma ihtimali çok yüksek. Odin'i en iyi Vandal'la vurursunuz bu arada. Operatör almayın Odin'e karşı.
Son otuz saniye. Canımı sıktı değil.
Yani trollüyor çocuk. Siz de bunun gibilere denk gelirseniz yapacak bir şeyiniz yok. Bazı dostlarımız diyebilirler ki bana neden demirlerin oyununu hiç ediyorsun vesaire diyebilirsiniz. Ama maalesef ki arkadaşlar eğitim için, öğretmek için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Adım attırmayalım.
Ya bu da hani öğretici bir video olması için bunu göstermem lazım. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın o yüzden.
Şahin uçtu.
A'dan push gelecektir. Ben bunu inandım şu anda ve bakacağım. A'dan push atılabilir. Çok da mümkün arkadaşlar. Şuraya geçtim, böyle bekliyorum. Her zaman kontrol altında olmanız gerekiyor arkadaşlar. Asla bunu unutmuyorsunuz abi. Şurada kendimi duvara doğru dayayıp soluma bakacağım.
Spike ortada düştü.
Daha sonrasında sağıma bakacağım arkadaşlar.
İzini buldum.
Sağ taraf sıkıntılı olabilir çünkü. O adamlar middeler arkadaşlar. En azından şurada bizi görecek. Bizim infomuzu beleş olarak verecek abi.
İyi uykular.
Beşimi atıyorum. Mid'e doğru bakacağım. Şimdi midde kesinlikle adam var.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Ultim hazır.
Sadece H S attım. Bu arada bir tık güzel vuruştu. Her zaman böyle vuruşlar mümkün olmayabilir çünkü adamda Vandal var arkadaşlar.
Silah var.
Ama dediğim gibi demir elodaysanız karşınızdakiler zaten çok iyi oynamıyor olacaklar.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Sizin aim'inizi geliştirmeniz gerekiyor. Aim geliştirin.
Zaferi alıp eve dönün.
Yani şöyle çalışın. Sadece H S atmanız gerek. Yani H S atacağınız noktalara bakın. Yani şimdi bazılarınız şu şekilde yürüyorsunuz. Bakın. Bu şekilde yürüyorsunuz arkadaşlar. Yani yere bakıyorsunuz. Böyle kafa hizasında olmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Bak bu çok çok önemli bir bilgi. Eskiden ben de bu şekilde oynardım bu arada. Plat olduğum zamanlarda. Şimdi eğer ultiniz varsa ve eko değilseniz ulti basmanız gerekiyor.
Şahin uçtu.
Ben şu an tamamen keyfiyen ulti basıyorum. Ece attı yetenekten kaçalım abi.
Şahin
Takım flash atıyor bu arada. Çok güzel destek veriyorlar bize.
ara ve bul.
Kapı kapandı. Ne yapacaksınız? Mid'den pushlayabilirsiniz. Mid'den şu şekilde pushlayalım arkadaşlar. Bir dakika, burada böyle bir durum oldu. Kapı kırıldı. Şurada Odin var. Bakın burada Odin var arkadaşlar. Yakınımda.
Bıçaklandın.
Bu şimdi açtı abicim bunu. Önümde bir tane daha adam vardı. Gördük arkadaşlar orada. Burada gördük. Jet trap.
Bir düşman kaldı.
Evet. Gelmedi arkadaşlar. At kardeşim bıçağını. Oradaki hata neydi biliyor musunuz? Üstünüze karşı gelen bir adam olabilir.
Kızsak daha iyi sanki.
Şurada iki tane Odin'li sağ sol kontrolü asla yok.
Ee, planımız ne?
Demir Elo'nun en büyük problemi bu. Sağ sol kontrolünüz yok arkadaşlar. Eğer demirseniz ve bu videoyu izliyorsanız lütfen beni iyi şekilde anlayın. Elimden geldiği kadar güzel bir eğitim vermeye çalışıyorum. Brim'in attığı smoke'tan sonra mid'de adam olacağı için şu şekilde geldim arkadaşlar. Bakıyorum abi, kimse yok. Base'de Reyna varsa bunu biliyoruz. Side içine baktım, sağımı kontrol ettim. Reyna'yı vurduk.
Enseledim.
Şimdi önünden kesinlikle adam gelecek. Kesinlikle adam gelecek arkadaşlar.
Acıdı mı?
Bakın bunu biliyorsunuz zaten.
Sıkıyorsa
O yüzden şöyle geldim.
Bir düşman kaldı.
Hızlı şekilde oynayacaksınız. Korkmanıza gerek yok değerli dostlarım.
Tertemiz.
Tur aldık zaten. Jeto hileyi kapat.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Odin tarasın.
<laughs> Buna karşı yapacak hiçbir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Phantom'ımızı aldık. Phantom varsa bu arada işiniz biraz daha zor arkadaşlar. Vandal oynamanız daha güzel, ben size söyleyeyim. Çünkü Phantom yüz kırk vuruyor arkadaşlar kafaya uzak mesafede. Kanka ne yapıyorsun orada, gözünü seveyim. Yani beni o şekilde beklemen hiç yakışmadı sana. Adamlar arkadan pushlayacaklar. Adım gibi eminim. En son infoları o şekilde. O yüzden şimdi şuradan geliyorum arkadaşlar. Beni nasıl gördüğünü görmedim, tahmindi güzel kardeşim. Sağ sol kontrolümüz var çünkü bizim. Arka geliyorsa eğim kafada. Bak eğimi asla indirme. Yere bakma. Adama doğru bak. Adamda Odin var.
Kızdım ama.
Kızdı.
Bir düşman kaldı.
İzle. Gördün mü vuruşu? Yani sadece sadece H S atabilecek yerlere baktığım için adamlara rahat rahat bir şekilde, özgüvenli bir şekilde oynuyorum ve H S atıyorum.
Gerekiyorsa yapılacak.
Korkmayın. Rakiple fightlamaktan asla ama asla korkmamanız gerekiyor. Jett ranklı diye size bu şekilde sorarlar. Yüksek ihtimal siz bu kadar iyi oynayamayabilirsiniz. Henüz daha alışmadığı için, ama birkaç seferden sonra bu bilgilerden sonra oynayacaksınız arkadaşlar. Çünkü aslında çok basit bir oyun. Yani Valorant zor değil.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Bir düşman kaldı.
Şöyle vuralım.
Kalmadı ki.
Şimdi bu adam Odin arkadaşlar. Yüksek ihtimalle bize bakıyordur. Solda olabilir arkadaşlar. Ece sola doğru bakmasını söyledim arkadaşlar. Şimdi şurada olabilir. Burada yoksa şurada abi.
Son otuz saniye.
Bak burada yoksa buradadır. Bak heyecan yaptı şu an. Panik yaptı.
Buldum seni.
Rastgele yerlere tarıyor. Gördünüz mü? Yani şuralara tarıyor. Buraya taramış abi adam. Adam o kadar çok heyecan yaptı ki yanlış yere vuruyor. Yani ben buradayım, duvara vuruyor.
Hayretler içerisinde izliyorum. Allah Allah. Allah Allah.
Takım arkadaşımız bize kostümlü ghost atmak istediği için ben ondan aldım. Normal dediğim gibi arkadaşlar Şerif oynayacaklar. Yani Jett'te Şerif oynarsanız H S attığınız zaman kaçma ihtimaliniz var. Ama Ghost da güzeldir bu arada. Ghost alırsanız smoke alabiliyorsunuz. Arka dolanacaksınız. Rakip takımın Cypher'ı yok. Bir şey yok. O zaman arka dolanabilirsiniz. Cypher varsa... Aha geliyorlar.
İyi uykular. Acıdı mı?
Ya Reyna'nın yaptığı davranışı bir kesti mi peki? Arka olduğunu bilmiyorlar işte çünkü infoları yok. Arkada ölen insanlara dikkat bile etmediler ve şu an beni hiçbir şey bilmiyorlar. Mermimiz full. Side'e gireceğiz ve ve vuracağız. on canım var ama bu çok kötü oldu şu an. Rakip takımda Spike olması lazım ama kurmuyorlar. Mesela bu en büyük yanlışlarım, mesela Spike'ı niye kurmuyorlar şu anda biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde sağımıza geçmiş Immortal'da falan şuralara pusmuş adam vardır. Sağ sol kontrolü her zaman yapıyoruz. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
O zaman o da şurada olabilir mi? Burada yok. O zaman midde mi? Evet arkadaşlar, o da arka gelmiş. Onu da aldık. Bir tane bela attık temizinden. F F verdik ya bu arada. Versiniz F F. Adamlar ayıp olmasın.
Kanka e,
Yapma be. F F vermeye çalıştım. F F'i kabul etmedi bizim takım. Yapacak bir şey yok. Mid'de adam var. yüzde yüz olarak info. Ama öldü. Bakın. Daha fazla mid olabilir. Buralarda birileri olabilir arkadaşlar şu anda. Bakıyorum ama şu şekil.
Bir düşman kaldı.
Burada bir kişi daha olabilir arkadaşlar. Zaten artık son tur olduğu için istediğiniz kadar koşun. Smoke'ları falan filan atın. G G. Buradan tekrardan söylemek istiyorum. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Çünkü ben de demirlerin ve goldların oyununu bozmak istemiyorum. Öğretici bir şey çekmeye çalıştığım için hemen kaç K P alacağımıza bakalım. Devam edelim bakalım. kırk beş K P aldık ve demir iki rankına, demir üç rankına geldik. Demir üç rankından iki rank atladık ve bronz olduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü Valorant bize dedi ki kardeşim sen yüksek ihtimalle artık rank hak ediyorsun. altı yüz seksen sekiz çatışma skoru. Bu şekilde oynarsanız rank kolaylıkla atlayabilirsiniz. Bir yeni maçımıza daha girdik. Her zaman yapmanız gereken her şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bizim takımda iki tane A F K var şu an bu arada. Bu bir.
İş kafada bitiyor.
Ace atmak çok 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 önemli. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bunu yapmazsanız ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Bunun bir önemi yok arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Her zaman söylüyorum.
Üç. Ah.
Olay H S atmanızla bitiyor. Gördüğünüz gibi üç tane H S attım. Çok az canlı turu kurtardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İnanılmaz. Ya şu çocuğun yaptığı şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorum ama Reyna W'ye basılı bırakmış yüksek ihtimalle. Çocuk maça hesabı salmış. Level mi kasıyor? Ne yapıyor ben anlamadım. Rank mı düşürmeye çalışıyor bilmiyorum ama. Yani bu bu şekilde ban yer. Yani bak o geriye doğru gidiyor, bu öne doğru gidiyor. üç kişiler, üç kişiler. üç kişi gördüm arkadaşlar orada. üç kişi görüyorsanız anında dönüş abi. Anında. Mid'den dönebilirsiniz ama mid'de adam olabilir. O yüzden şu şekilde hızlı şekilde döneceğim ben. Çünkü adam yok yüksek ihtimalle. yüzde yüz olarak önümde adam olacaktır. Bak şimdi geldim arkadaşlar buradan. Yavaş ve kontrollü çıkıyorsunuz. Yavaş ve kontrollü.
Tam kafadan.
Her zaman söylerim. Kontrolsüz güç güç değildir arkadaşlar.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bunları unutmayın.
Spike A'da düştü. İş kafada bitiyor.
Şimdi arka olabilir. Arka çok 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 önemli yani. Reyna orada ulti bastı. Şimdi. Evet, buradan geleceğini biliyordum.
Bir düşman kaldı.
yüzde yüz olarak info. Şimdi çocuğun infosu elimde. Adam burada arkadaşlar. Operatör ve bakacağım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gel. Bak bu da bir hatadır ya mesela. Vandalım var işte, aim'im güzel falan filan diye böyle ego yaptım. Gelen olabilir. Pikleyen olabilir.
Eğil.
Arkadaşlar artık yok kardeşimiz. Operatörler genelde oradan bakarlar. Dikkatli olacaksınız. Sağ yakında kesinlikle adam olacağından belliydi. O men onu almaya gidecek. Aldı zaten ve oradan bakacak.
Yerde kal. Ultim hazır.
Şimdi hızlı olmanız gerekiyor. Hızımız şu anda bize bu turu kazandırabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Üç. Ortada düşman. Bir düşman kaldı.
Ne ona?
Dört.
Şöyle bir hemen ace atılsın arkadaşlar. Evet. Bu şekilde.
Ne oldu?
Apajet diye bir info geldi bu arada.
Yüzünüz düştü.
Çünkü hile olduğunu düşünüyorlar. Ama aslında olayımız hile olmak değil. Jetiz. Hızlı olmamız gerekiyor.
Silah var.
Aim'le beraber adamları indirmemiz gerekiyor. Banlanacaksın güzel hile kanka. Asla smoke girmiyorsunuz bakın. Asla. Ama smoke bittiğinde de dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü şurada backside'da birisi elbet vardır ya sağda vardır. Bakıyoruz hemen sağ. Sağ boş. O zaman backside'de var. Evet. Altta birisi var mı? Buldum falan diye bana küfür ediyor arkadaşlar. Oha ya. Aim koyuyor ses duymadan. Bakın aim koyuyor ses duymadan diyor. Ses duymanıza gerek yok. Aim koyun. Buradan adam gelebilir.
Tüh.
Olet değilim arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Yani Uf, o vuruş çok güzeldi bu arada. İnanılmaz güzeldi o vuruş. Şuraya.
Jet harbi o vuruş neydi lan?
Allah Allah.
Sağda olabilir. Spike bizde abi, çok iyiyiz.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Önümde adam var. Önümde yüz yüz olarak adam var. O yüzden flash'ta çıkmasın diye arkadaşlar şu şekilde geleceğim. Tamam abi, çok iyiyiz.
Görüşürüz.
Phoenix burada arkadaşlar. yüz yüz olarak infodur.
Bir düşman kaldı.
Onu da vuralım arkadaşlar.
Üç.
Çok iyi. Şimdi yüksek ihtimalle B'ye gitti. <laughs> Yani yüzde doksan ihtimalle B'ye gitmiştir abi. Neymiş mi lan? Ne yapıyorsun lan orada? Aa, sen Spike alıp niye buraya geldin?
Al işte.
Anlamsız davranışlar, bakın böyle şeyler yapmayın. Arkadaşlar ben anlam veremedim yani şu an yaptığı şeye. Spike'ı şuradan sanırım ya da şuradan bir yerden alıp B'yi ışınlasana paşa. Buradan Spike alıp buraya gitmenin hiçbir anlamı yok. At C'yi. Heh, köpeği yolla. Yardım. Acil yardım. Bak şimdi buradan kaçmak için bunu yaptık arkadaşlar. Ve onu vurdum. Hemen kaçıyorum abi geriye doğru. Çok iyiyiz şu anda. Biraz agresif oynadık ama başardık. Mid'den gelen adam olabilir. Mid'de adam olacaktır abi. Mid'den geldi beyler, yardım. on canım. Evet, şimdi rakip takımı hönkürtme vakti arkadaşlar. yüzde yüz info.
Bariyer kuruldu.
Bu ne? Dayım bu ne böyle?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Dört.
Yine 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 takımın wall falan böyle atmaları, yani çok anlamsız oynuyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Başın öne eğilmesin.
Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum.
Biz Valorant'ız.
Hani bilmedikleri için tabii ki normal.
Biz savaşçıyız.
Ama eğitici öğretici video çekmemizin aslında amacı bu. Sage'in orada attığı wall'u bakın gördünüz mü? Şu şekilde şöyle wall attı arkadaşlar. Hiçbir anlamı yok. Şu main'i şu şekilde kapatsa çok daha güzel olacaktı. Ama yapmıyor.
Acıdı mı? Düşman yerde.
Abi smoke'tan vurdum çocuğu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şaka gibiyiz yani.
Ultima bakın şimdi.
Bunu yapma be kardeşim. Şimdi evet, önümde Phoenix var. Şunu biliyoruz. Buradan çıkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceksiniz abi.
Bir düşman kaldı.
Bekle ve çık. Vur. Şurada adam var. At Q'yu. Bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi biraz zor bir maç. Çünkü rakip takım iyi oynuyor. Sıkıntı burada.
Ne olur panik yapmayın.
Bizim takımdan daha bilgililer. Bizim takımdan biraz daha böyle bilgili oldukları için lose aldırmaya çalışıyorlar bayağı ve iyi de oynuyorlar gerçekten.
Titrek elle.
Mid'den her tur aynı şekilde oynuyorlar bu arada. Dayanamıyorlar. Mesela bu bir.
Sobe.
Dayanamıyorlar yani. Hep aynı şekilde oynuyorlar. Mesela artık ezber, ezberledik yani. Oyunları ezberledik arkadaşlar. Adamların B'ye gelecekleri belli. Hemen deşimi atıyorum. Hızlı şekilde oynamam lazım. Sayda hemen yardıma gidiyorum. Kulaklığımın da şarjı tam olarak şu an bitti. Tamamen artık böyle popomuzdan uydurmasyon bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok.
İyi uykular.
Sıfır ses yemin ediyorum. Hatta kulaklığımı çıkartayım isterseniz diyeceğim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Gerek bile yok abi. Yani kulaklığımı çıkartayım bu saatten sonra. Çünkü kulaklığımın şarjı bitti. Ses kasmadan da oynayabilirim bu ranklarda. Çünkü dediğim gibi artık oyunu ezberledim. Mid'den böyle birkaç kişi çıkıyor. İşte B'den birkaç kişi, A'dan birkaç kişi oynamaya çalışıyorlar. Ve bu çok klasik bir oyun. Taktik yok, strateji yok. Bu da tabii lose'u getiriyor arkadaşlar. Bakın otuz yedi vurmuşum yani şu maçta hani. otuz yedi vurulacak bir maç değil bence bu. Bunu size söyleyeyim. Bakın burada adam olacağı zaten kesin.
Ultim. Görüş
Arkadaşlar. Şurada kesinlikle birileri vardır. Sıfır sesim ama kesinlikle buradalar. Çünkü ikisinin de infosu elimde. Sage de oradadır diye. Oo, Sage'e bak. Sage ta B'ye doğru gitmiş. G G beyler, elinize sağlık. İki tane eğitici ve öğretici maç çekmeye çalıştım sizlere. Umarım yardımcı olabilmişim. Bronz birde kırk üç K P aldık. Demirden çıkmak isteyenler bu videoyu arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz. Demirden çıkmak isteyen bütün arkadaşlarımız bu videoyu döndürüp döndürüp izleyebilirsiniz. Çünkü dört beş tane ana madde var. Yüz olarak bir şekilde rank atlıyorsunuz. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir tane de yorum yazarsanız çok güzel destek olmuş olur. Aynı zamanda çarşamba saat altı ve cumartesi günü saat altıda yeni videolar atmaya çalışıyorum. Her hafta haberiniz olsun. Açıklamaların en üstüne hesaplara giderekten random V P alabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde hesaplara göz atabilirsiniz. Asıl Yağmacı, Ejder, Champions, R G X ve de Berk Yüncü Valorant kutusunu açabilirsiniz değerli dostlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev.